Bir vefasız emelin peşinden koşuyorsun. Oradan bize hayır yok. Kendine gel, geri dön. Biz Çanakkale Savaşı vermişiz, biliyorsun. Hala acılarıyla yaşıyoruz, geri dön. Siyasi emellerinle millete zarar verme. Vebali almadan önce tevekkül et, geri dön. Seninle gelmiyorum, çekil git, gölge etme. Halkımız istemiyor, sen de gitme, geri dön. Vatanda kal, camiden ezan sesini dinle. Yarın eyvah demeden ikaz ettim, geri dön. İlle de çan diyorsan işim yoktur seninle. Kutsal inancımıza zarar verme, geri dön. Ne irşattan alırsın ne de doğruyu dinlersin. Ait olduğun yerin kadrini bil, geri dön. Vatan millet tedirgin, sen neyin peşindesin? Türk İslam sentezinin bir ferdi ol, geri dön. Milli kimliğine bak, son kez tanı kendini. Aslın neslin nerede? Yurduna geri dön. Biz Orta Asyalıyız. Üzme atanı, şehidini. Halkımız tedirgin, kaygılı, geri dön. Kanla irfanla çizdik vatan sınırlarını. Ecdadın bahşettiği hürriyete geri dön. Bağımsızlık uğruna şehitler canlarını vatan için verdiler. Kadrini bil, geri dön. Kendi öz vatanında kal, toprağa çık, toprağa sahip çık. Türkçe yakışan tavır taşıyorsan geri dön. Nedir kahpe batıya duyduğum bu hayranlık? Vatanı ve milleti seviyorsan geri dön. Vatanı ve milleti seviyorsan geri dön.
Ne tez dünü unuttun. Kimlere dost diyorsun? Bir istiklal savaşı vermedik mi geri dön. Bakıyorum düşmanla kol kola yürüyorsun. Düşmandan dost olur mu? Aldatıldın geri dön. Düşmandan dost olur mu? Aldatıldın geri dön. Gerçeği görmüyor musun? Gözlerin kör mü senin? Uyma ihtirasına, teslim olma, geri dön. Henüz intikamımı almadım bir dedenin. Batı çıkmaz sokaktır, girme sakın, geri dön. Nenenin seccadesi bin bir duaya tanık. Her seccade gözyaşı kan dökülmüş, geri dön. Sen Türksün, soyadının şerefini kahramanlıktır. Kahramana yakışan tavır takın, geri dön. Kahramana yakışan tavır takın, geri dön. Haçlı ruh içinde seni yalnız kalacaksın. Ay yıldızlı bayrağını seviyorsan geri dön. Bu halinle Batı'nın piyonu olacaksın. Ey Haçlı'nın piyonu, duy sesimi, geri dön. Müslüman Türk milleti Batı'ya bağdaşamaz. Örf adet, anneannemiz bağdaşamaz, geri dön. Bizim otlakta domuz hınzırı kışlayamaz. Dinime, imanıma zarar verme, geri dön. Dinime, imanıma zarar verme, geri dön.